Ana! <laughs> Korktun mu?
Tavuk bile kaçıyor.
Evet. Erhan. Nasıl çocuklar da kaçtı. Erhan korktun mu? Gel anneciğim gel. Gel çocuğum gel. Ay! Mehmet sana kafa tutuyor. Osman Eren abine nasıl kafa tutuyor tavuk görüyor musun yavrum elleme diye.
Gel lan.
Mehmet kızlar traktöre mi biniyor yengem?
Yapacağım şimdi.
Kaçırırlar da bir de traktörü.
Yok, dayım ya.
<laughs> Hadi keşfetsenize bakalım buraları. Neler var neler yok. Emine Hanım. Emine Hanımcık.
Biliyor musun yenge,
Anne abim orada yakalıyordu.
<laughs>
ben buraya geldiğimde şunu inek sandım ucunu.
Hadi ya. <laughs> Gezelim mi tarlaları falan Emine?
Ay yandım yandım.
Ben de yandım.
Antalya tabii sıcak, siz oralarda gene geziyorsunuz soğuklarda.
Evet. Değil mi? Biz köyde bile yandık değil mi Erhan?
Evet, köy bile sıcak.
Yenge hala kovalıyor abim onları ya.
<laughs> Abin onu yiyecek herhalde.
Aa, burada.
<laughs>
Abi! Abi!
Burası iğrenç kokuyor.
Gel buraya.
Evet.
Gel buraya bak burada.
Annem.
Evet.
Ördek mi geliyor oğlum? Nerede hani ördek? Aa, alttaymış, geliyor. Korkma oğlum.
Selam, bunlar suda yüzüyor mu?
<laughs> Su olsa yüzerler. Bak yavrusuyla cibiler bak. Tavuk, cibi, ördek.
Aa bak abi orada var. Bak orada var abi.
Evet var. Mehmet elleme gülüm. Annesi saldıracak şimdi sana. İşte bu tarafta.
Ay şurada. Burada.
Bak bu tarafta.
Tek başında.
<laughs> Çıktı çıktı, koş. Koş. <laughs>
400 milyon.
Hadi hanginiz yakalayacak bakalım.
Gel lan.
<laughs>
Sen burada, biz orada.
Oradan kovala.
Osman'a bak sanki yakalayacakmış gibi var. Korkuyor.
Osman sen gel bu tarafa.
Geldim.
<laughs>
Araba saklanıyor.
Hadi koşun bakalım.
Orada var. Arabanın önünde abi. Yenge ya.
He.
Bak şu kadarcık salatalığım bitti.
<laughs> İyi yemişsin Emine.
Bir an.
Geliyor galiba. Bak bak bak. Yakalayacak olanlara bak. Daha gelmeden kaçtınız.
Aa, geliyor abi.
Aferin Osman'ıma benim. Cesaret aldı Erhan.
Abi öbür taraftalar. Emine kovalayalım ama öbür tarafa.
<laughs>
Aa, dur şunu atayım.
Aferin sana be.
Burada, burada, burada. Hayır burada, burada. Burada. Evet. Burada.
Evet.
Abi orada.
<laughs>
Abi orada.
Aa, Mehmet koş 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 koş. <laughs> Evet koş. <laughs>